Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cumhur Minecraft Survival Games'in kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Fethi var. Merhaba Fethi.
Merhaba Orçun. Ee, otoparka gidelim mi?
Kanki tamam gidelim.
Bu arada arkadaşlarımıza söyle, e, Par yetmiş iki map'i değil mi bu?
Arkadaşlar vallahi kanki ben ilk defa oynuyorum sayılırım.
Evet.
Hiç çok fazla oynamıyorum.
Par yetmiş iki map yani.
Kanki ne oldu?
Efendim.
Duyuruyu söyleyeyim mi?
Arkana gidiyoruz. Arka, senin arkana gidiyoruz.
Tamam kanki. Arkadaşlar duyuru on abone özel facecam'de video gelecek. Kanki hadi gel. Benim arkam mı gidiyoruz?
Yanlış yere git diyorsun.
Sus oğlum ya. <laughs>
Aa, chest almışlar. Oba, kim eliyle vurdu bana?
Ben vurdum.
Hacker, hacker.
Hacker'ım oğlum ben. Ne yapayım lan?
Gel. Bak şurada e, chest var, git onları al. Ben aşağıya yine koyuyorum. Orçun!
Ne anlatırım? Ölüyorum. Ananı ölüyorum. Kim vurdu lan?
Gel dedim deme sana salak.
Ölüyorum lan. Demirse de öldürüyor. Kanki ölüyorum.
Bana ne?
Kanki gel kanki.
Öl.
Kanki koş.
Öl, bana ne?
Kanki kaçtım kaçtım kaçtım.
Neredesin?
Otoparktayım kanki koş.
Tamam bekle, ben geliyorum.
Adam ölecek oğlum sus. Geliyor adam. Adam geliyor adam geliyor. Fethi ben kaçıyorum.
Heyecanlanma.
Oğlum. Bir de çıkmasını sağlıyoruz oğlum biz burada ne yapalım başka?
Geldim oğlum, adam nerede?
Dur kanki. Chestleri toplayayım ben. Allah kılıç ya buraya.
Ölme sakın.
Kanki adam keser mi?
Ben full de demir sayılırım. Sayılmam.
Kanki ben full deriyim. Pantolonum eksik.
Gel benim yanıma, ben sana neler vereceğim.
Kanki neredesin?
Otoparktayım altta.
Kanki ben otopark neresi bilmiyorum.
Chest topluyorum. Chest topluyorum öylesine.
Kanki ben öylesine chest yapayım. Ama oyuncuyum.
Gel.
Şuradaki chest'i alayım abi. Kanka adam gelirse bir şeyler yaparız artık. Taş kılıç. Full.
Bende de taş kılıç var. Benim yanıma gelmen lazım.
Sen de benim yanıma gel. Full deriyim.
Full deri mi?
Aynen full deriyim. Arkadaşlar Survival Games daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atabilirsiniz.
Evet.
Bunu da burada belirteyim.
Ee, ben bu arada çok güzel bir başlangıç yaptığımdan eminim. Şunu da şöyle şöyle.
Kanki neredesin ya? Adam peşimde mi? Peşimde. Allah'ını seviyorsan gel kanki. Kanki ne olur.
Neredesin? Ben otoparktayım oğlum. Yerini söyle geleyim.
Kanki ortaya gel kanki.
Tamam bekle. Ortada doluna koy, geliyorum. Amına tövbe tövbe.
Kanki koş. Adam adam ölüyorum.
Bekle geliyorum.
Ölüyorum Fethi.
Kaç.
Fethi ölüyorum. Fethi Allah'ını seviyorsan.
Kaç.
Fethi bir iki.
Tamam konuşma, oyuna konsantre ol.
Tamam.
An ananı var ya, otoparkın çıkışını bulamadım. Heh, buldum.
Kestim Fethi.
Helal lan. Geliyorum. Otoparka doğru gele koy.
Kanka otopark nerede bilmiyorum. Ama orta
Tamam dur, ben ortaya geliyorum.
ortaya gel kanka. Bir elmasın var mı?
Var.
Abi ya. Çok korktum ya ana. Adamı iyi kestim ama. Elmas versene bana bir tane kanki. Set.
Sen de bana demir vereceksin.
Tamam, var mı?
Ortadayım.
Dur kanki ben de ortadayım. Narsal gel buradayım.
Oo, demir pantolon.
Kanki gel buradayım.
Demir pantolonu alamıyorum.
Bak. Nerede? Ana dur ben alayım onu.
Aa şurada. Dur bekle, ben alırım onu. Ha, aldım.
Aa demir kafalı.
Adam geliyor mu bak be.
Kanki kimse gelmiyor.
Al gel. Al şunları.
Aha ben full diamond set. Deri ne diamond? Kanki diamond at bir tane.
Bana da de- demir at.
Kanki tamam demir bulursam atarım. Steam var mı benim? Steam varmış bir tane. Kanki,
Oyun iş bizde olur.
kanki inşallah.
Kanki bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Bana demir lazım.
Kanki var mı bende?
Al yemek attım. Ananı demir attım.
Kanki bende dolu. Bende yemek var.
Oha, elmas kılıcı var adamın. Ya, yakacak bir şey varsa.
Kanki gel. Dur. Kanki bana, bana da demir lazım.
Ne yapacaksın oğlum sen demiri? Bana demir kılıç yapacağız. Bende bir tane demir var.
Kanki ben çak. Tamam kanki sana demir bulalım. Gel kanki.
Gel. Yayın var mı? Okun var mı?
Ya yok var bende kanki.
Adam gördüm gibi oldum.
Kanki bende ya yok var. Beş tane var.
Dur buralar, buraları almamışlar, gel. Ben chestlere bakarken benim arkamı kollasana.
Dur kanki. Sekiz çank.
Şuraya bak.
Oğlum çanklar sekizeymiş, şunu dörde al. Ben diyorum niye oyun kasıyor.
Çankları düşürünce biraz da şey e, videom biraz daha uzanabilir yani Minecraft'ın kasmaz. Bana demir yok.
Kanki gel. Kanki gel gel bir yere gideceğiz, orada var. O pantolonun var mı kanki?
Attım oraya. Aa, yok. Oraya attım ama yoktu yoktu aynen.
Gel kanki. Gel. Çakmak eksik bende. Sende var mı?
Ya çakmağı boş ver sen. İki, ikimiz keseriz adamları. Zaten kaç kişi? Oo, daha varmış adam.
Kanki gel gel. Bir
Gel otoparka geri gidelim. Ben hızlı hızlı topladım o chestleri. Aa, adam!
adam koş koş koş. Kanki gel gel gel. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kanki busla beni. İki tane adam kanki. Ben birine gidiyorum.
Ne?
İki tane adam var.
Ne? Tamam boş ver, dalmayalım.
Kanki dur.
Eğil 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 eğil, dalma.
Ben şunu da alacağım kanki. Allah. Kanki adam ek. Kanki <laughs> anlarsan kaç. Kanki kaç. Gel kanki kanki kaç kaç. Benim
Gel çabuk gel çabuk gel. Keselim mi?
kanki adam beni kesti.
Kanki uyuz hazır ya. Kanki koş kesersin. Kanki dön.
Kesemem.
Kesersin kesersin. Kanki çabuk dön arkanı.
Oha, Alda Maker.
Biliyorum ben de.
Bence